Merhaba, adaleti mahkeme salonlarında aramayan, hakkını sokaklarda direne direne kazanan halkımız. Bugün 15 Eylül Cuma günü Umut TV'de günün haberleriyle karşınızdayız. Ben Almanya'da 129 AB yasalarına karşı süresiz açlık grevinde olan Eda Deniz Haydaroğlu. Bugün haberleri sizlere Berlin Direniş Çadırı'ndan sunacağız. Burada emperyalizmin göbeğinde Almanya Adalet Bakanlığı önünde sürdürdüğümüz direnişte ben 182, Ilgın Güler 131, Sevil Sevimli Güler ise 126 gündür devam ediyoruz açlık grevini. Taleplerimiz 129 yasaların kaldırılması, devrimci tutsaklar Özgül Emre, İhsan Civelek ve Serkan Küpeli'nin serbest bırakılmasıdır. Haksızlığa karşı direnmek haktır. Direnme hakkı tüm hakların anasıdır. Anadolu hapishanelerinde de direnme hakkını kullanan devrimci tutsaklar var. SRY tipi hapishanelere karşı açlık grevi devam ediyor. Devrimci tutsak Hüseyin Karaoğlan SRY tipi ölüm kuyularına karşı süresiz açlık grevi direnişinin bugün 5. gününde. Tecride karşı direnen Karaoğlan bir yandan da zorlu sürgün sevklerinin durmasını talep ediyor. TAYAD'lı aileler bu direnişle ilgili Nedim Öztürk'le ilk gidiği açtık, Hüseyin Karaoğlan ile direnişi büyütüyoruz açıklaması yaptı. Türkiye'de Sputnik grevi 29. gününde. Sputnik Türkiye ofisi çalışanları 29 gündür sendika hakkı ve atılan üyelerin işe iadesi için grevlerini sürdürüyorlar. 24 işçinin işten atılmasıyla başlayan grev ilk günkü kararlılıkla devam ediyor. Türkiye'de yolsuzluğu tespit etmek suç oldu. Faşizmde hukuk böyle işler. Devletin soyulduğunu belgeleriyle ortaya çıkaran Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın eski bürokratı Tayhan Şimşek hakkında soruşturma başlatıldı. Dün 2 Temmuz 1992'de 33 aydının ve 2 otel çalışanının diri diri yakıldığı Madımak davası zaman aşımından kaynaklı mahkeme kararıyla düşürüldüğünü söylemiştik. Bir kez daha söylemek istiyoruz ve dikkat çekmek istiyoruz. Katliamın zaman aşımı olamaz. Faşizmde hukuk böyle işler. Evet, bu bir gerçek. Ama böyle bir hukuku biz tanımıyoruz, kabul etmiyoruz. Katillerin yargılanmasını istiyoruz. 24 Sivas katili Almanya'ya kaçmıştı. 15'i kayboldu. Biri Alman vatandaşı yapıldı. Birine sürekli oturum verildi. 7'si ise iltica pasaportuyla yaşıyor. Şu ana kadar Sivas'ın tek bir katili bile iade edilmedi, yargılanmadı. Almanya'da katiller ellerini kollarını sallayarak dolaşırken devrimciler tutuklanıyor. Biz de direnişimizle buna dikkat çekmek istiyoruz. Antifaşistler ve devrimciler değil, gerçek katiller yargılansın.
Almanya'nın suçlarını anlatmaya başlamışken devam edelim. Almanya Anayasayı Koruma Örgütü'nden şantaj deneyimleri. Oturum almak için Anayasa Koruma Örgütü'ne ajanlık yapacaksın diyorlar. Almanya Anayasayı Koruma Örgütü Stuttgart Halk Kültür Evi Başkanı Hanifi Kaplan'ı tehdit etti. 28 yıldır Almanya'da çalışan emekçi Hanifi Kaplan'ın oturumu elinden alındı. Almanya dışına çıkması yasaklandı. 7 Eylül günü Hanifi Kaplan'a oturumu vermeyen Yabancılar Dairesi Anayasa Koruma Örgütü'ne çalışmasını istedi. Kaplan bu onursuzluğu kabul etmedi. 28 yıldır Almanya'da alın teriyle yaşayan bir emekçiye karşı oturum için şantaj yapmak acizliktir. Bu tehdit Almanya'nın kendi yasalarını siyasi çıkarları için nasıl kolayca çiğnediğini bir kez daha göstermektedir. Stuttgart Halk Kültür Evi, unutmayın bizim halkımızın Koçak Mustafa'ları var. Bu halkı yenemezsiniz. Hanifi Kaplan yalnız değildir açıklamasını yapmıştı. 11 Eylül'de Almanya İçişleri Bakanlığı önünde yapılan eylemde Stuttgart Halk Kültür Evi de katılmıştı. Derneğin ve derneğe üye olan kişilerin BKA polisleri ve Anayasayı Koruma Örgütü tarafından fişlenmesine ve kriminalize edilmesine karşı suç duyurusunda bulunup İçişleri Bakanlığı'na dilekçe bırakmışlardı. Dünyadan direniş haberleriyle devam edelim. ABD'de son yılların en büyük grevi gerçekleşiyor. 13 bin otomotiv işçisi işi bıraktı. ABD'nin 3 büyük otomotiv şirketi General Motors, Stellantis ve Ford fabrikalarında 12 binden fazla işçi toplu iş sözleşmesi görüşmelerinden sonuç alamayınca greve gitti. Dünya halklarına bir müjdeyle sonlandırmak istiyoruz bugünkü programımızı. Türkiye'nin köklü geleneğe sahip devrimci müzik grubu Grup Yorum'dan yeni albüm. Grup Yorum tüm baskılara rağmen üretmeye devam ediyor. Bugün iki yeni şarkısını tüm dijital platformlarda Halkıma albümüyle paylaştı. Grup Yorum emekçileri olarak faşizme karşı direnmeye ve üretmeye devam ediyoruz. Direnişten sevdaya, Grup Yorum üretmeye, direnmeye ve dünya halklarına umut olmaya devam ediyor açıklamasını yaptı. Şarkıların linkini videonun altındaki bilgilendirme kutusundan bulabilirsiniz. Grup Yorum ailesini tebrik ediyoruz ve halkımızın dinledikçe umutlanacağından çok eminiz. Pazartesi günü tekrar günün haberleriyle Umut TV olarak karşınızdayız. Umutla kalın.